Tevfik'le şahsi bir hesabım var benim. Bunca yıl, bunca yıl bana, aileme çektirdiklerinin bedelini ödeteceğim Fatma. Cevdet'in bu halde olmasının o mesul. Yıllar evvel Cevdet'i sırtından o vurmuş Fatma. Meğer o vakitten beri hainmiş de ben bilmezmişim.
Vatana ihanet etti diye mi hesap soracaksın? Cevdet'i vurdu diye mi? Sen sussan da gözlerin söyler sevdanı.
Ben vatanım sensin derdim Cevdet'e. Kızardı. Kız senin vatanın yok mu derdi. Madem o ihanet etti bu vatana, ben onun namına da savaşırım. O yüzden Fatma, ben kimseye ait değilim. Ben bu vatandan başka hiç kimseye ait değilim.
Kadersiz kızım benim. Bu da mı gelecekti başına? Rabbim sen Azize'mi koru.
Abi, anneme bir şey olmaz değil mi? Abla, sana ne oldu böyle? Ne bu halin?
Ne bu halin Yıldız? Ne işin var senin askerlerle?
Onlar kurtardı beni. Onlar aldı elimden.
Pe- peki annemden haberin var mı? Bir şey söylediler mi?
Ne oldu ki anneme?
Malumatın yok demek. Sana ne oldu söylesene.
Seni alakadar etmez.
Sen gelsene benimle.
Bana bak Yıldız. Yüzüme bak. Kim yaptı bunu sana?
Sana ne? Ha? Size ne? Kim yaptıysa yaptı. Çok da umurunuzdaydı değil mi? Ne yapacaksın öğrenince? Onu da mı kaçırtacaksın? Ben istemiyorum artık sizi Ali Kemal. Ben istemiyorum. Düşün artık yakamdan. Ben nefret ediyorum artık sizden.
Bana bak Yıldız. Bana bak. Annemi kaçırdılar. Sana saldırdılar. Bir mukayyet ol kendine, bir de seninle uğraşmayalım. Dolanıp durma inanın etrafında.
Senin yanında mı durayım Ali Kemal? Ha? Ne sıfatla?
Benim bütün hatalarımın sebebi sendin demiştin.
Ha. <laughs>
Öyle demiştin.
İşittin demek. Ben duymadın zannetmiştim. Duyduğunda duymazdan mı geldin?
Artık hata yapma Yıldız.
Çok geç. Çok geç Ali Kemal.
Teşekkür ediyorum. Lucy, iyi misin sen? Pek iyi gözükmüyorsun.
Kirya'nın hali perişan oldu. Charles, acaba sen bir şey yapamaz mısın? Mesela Londra'ya yazsan belki bu cezaya mani olurlar.
Maalesef artık her şey için çok geç. Teğmen iyi niyetin suistimaline göz yumdu. Ki benim muhacirlere yardım hususunda yaptığım baskıyı biliyorsun. Ancak Türkler hem Teğmen'in hem de bizim iyi niyetimizi suistimal ettiler. Ve Londra'nın da bunu göz ardı edeceğini düşünmüyorum. Onun için hiçbir girişimde bulunmadım.
Kirya bir oğlunu yitirmiş zaten. Leon'u da kaybederse... <clears throat> Tüm bu acıları seyretmeye dayanamıyorum.
Lucy, az kaldı. Mebuslar toplandıktan sonra benim buradaki vazifem bitecek. Ve o zaman gideceğiz bu yangın yerinden. O vakit bizim bambaşka bir hayatımız olacak.
Tevfik, Azize nerededir? Bulamadın mı yoksa?
Geç Hasibe Ana, geç. Azize bu eve gelecek. Size şerefim üzerine söz veriyorum. Yarın sapasağlam bu eve gelecek Azize.
Kim onlar? Kim kaçırmış? Ne istiyorlarmış annemden?
Kuvvacılar. Görün işte. Kendiniz bizzat şahit olun bunların densizliklerine. Buna cüret edecek kadar gözü dönmüş bunların.
Mümkünatı yok. Kuvvacılar yapmaz böyle bir şey.
Hilal kızım sen de görmedin mi? Sen de şahit olmadın mı?
Annem değil, onların derdi sensin. Sokakta azdırdığın onca insan yüzünden değil mi?
Sen aklın ermediği işlere karışma Ali Kemal. Ben icap edeni yapıyorum.
Benim aklım senin karıştırdığın altları anlamaya gayet eriyor Miralay. Biz senin gibi makam derdinde değiliz. Ne ben, ne de üstüne saldığın kuvvacılar. Yıldız'a da saldırmışlar bugün. Annemi de onların kaçırmadığı ne malum? Senin doğru söyleyip söylemediğin ne malum?
Kafi Ali Kemal. Benim sözüme itimat etmiyorsan, bana saygı duymuyorsan bu evde kalmak mecburiyetinde değilsin.
Kovuyor musun beni? Kendi evimden.
Tevfik, Ali Kemal'ı bu evden kovmak haddin değildir. Buna müsaade etmem.
Merak etme babaanne. Ben zaten gidiyorum. Yakında anlarız. Miralay doğru mu söyler, yalan mı konuşur? Yakında anlarız.
Abi dur, nereye gidiyorsun?
Siz birbirinize mukayyet olun. Hadi eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.